Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra YouTube videosu çekiyoruz. Bu sefer e, bu Match Attax paketini aç, yani bu kutuyu tüm hepsini açacağız, bütün paketi. Bir kamerayı sabitleyebilirsem iki dakika. Hı. Oldu gibi. Şimdi Allah. Tamam. Yani şimdi görüyorsunuz kutuda bir sürü kart var. Şu, şu paketten başlayalım. Bu arada Match Attax Extra, yani yeni koleksiyon. Bu arada galiba Hundred, ilk Hundred Club'ımız geldi. Ee, Hundred Club Lucio. Bence gayet iyi. Yani ilk paketten daha şimdi bunları, şu base kartları geç, şu rocklar kalsın. Crowd Connection, e, Robertson, e, Maignan. Şöyle biraz daha size göstereyim. Şu an bu paketten çıkan kartlar böyle. Şimdi geri sabitleyelim onu. Şimdi diğer paketten devam. Orkun Kökçü, e, Fonseca Menajer, Top, Dodo, Rock, Defensive Rock, Kim Min-jae, Onabaye. Yani şimdi bunları yavaş geçeceğim. Ha, Rock, Rudiger, Declan Rice, Crowd Connection, Breakthrough Baller, Asane, tamam. Pakette iyiydi yani. Şu Rock'ı şuraya koyalım. Diğer Rock. Burada bunlar şey base card. Crowd Connection. Buraya Breakthrough Baller. İlk defa Kings of Europe ve Hat-Trick Hero şey böyle şu anlık. Diğer pakete geçelim. Bir P S G logosu gördüm orada. Şimdi artık ilgilenmediğimiz kartlar şurada. Crowd Connection Rafael Leao, Breakthrough Baller e, Bisseck, Breakthrough Baller burada. Kings of Europe Vitinha, bir de Knockout Master Lewandowski. Knockout Master ilk defa çıktı. Şimdi diğer paketten devam edelim. Bir bence Gold Edge bekliyorum şu an. Hala bir şey yok. Şu boş kartları geçelim. Breakthrough Baller Watson, Edin Dzeko, Crowd Connection.
Ee, Breakthrough Baller burada. Crowd Connection Edin Dzeko. Crowd Connection'lar burada. Ee, Topps Heritage Harder. Kadın oyuncu. Bunu da şuraya koyalım. Knockout Master e, Carlo Ancelotti menajer. Bir de Emre Can Kings of Europe. Diğer paketten devam edelim. O bir tane özel kart, yani görmediğimiz bir kart gördüm. Crowd Connection Rıdvan Yılmaz, Emiliano Martinez Shutout, Hot Prospect Lamine Yamal, bu değerli diyebiliyorum. Hot Prospect'leri de şuraya koyalım. Kings of Europe Müller, e, Midfield Shield Khéphren Thuram. Diğer paketten devam edelim. Şimdi bunları geçiyoruz. Breakthrough Baller Nyoni, Crowd Connection Orsolini, Ademola Lookman Hat-trick Hero, bir de Jack Butland Kings of Europe. Şimdi diğer paketten devam. Bu arada bu kutuda bir tane Hero Pack garantili yani. Oo, Hero Pack'e mi denk geldik? Galiba. Bakayım. Evet, Hero Pack bu. Grimaldo, Gold Edge. Bir tane arkasında da şey var. Ee, Oyarzabal, Chromix Shield şöyle. Arkasında İbrahimovic, Han, Black Edge, bir de Hundred Club Zidane. O arkasında Topps Heritage Fabian Ruiz, Hansen var arkasında. Bu değerli olabilir. Queen e, e, Purple Parallel miydi? Purple Parallel Midfield Shield Quentin Timber, X Factor Williamson ve X Factor Limited Edition Maximilian Beier. Onun arkasında Victor Gyökeres Kings of Europe, bir de Knockout Master Manuel Neuer. Hero Pack'ten iyi şeyler çıktı diye düşünüyorum. Diğer pakete geçelim. Şimdi Virgil van Dijk Defensive Rock. Başka da Defensive Rock yok. Şimdi Pellegrini base kartını geç direkt. E, Breakthrough Baller Nwaneri var. E, Gudmundsson Crowd Connection var. E, Midfield Shield Tchouameni. E, Tchouameni şuraya koyalım. E, Kings of Europe Di Maria. Şimdi diğer pakete. Bir tane Gold Edge bekliyorum ya da Hall of Fame de olur da. Ya Gold Edge bir tane daha lazım ya.
Hala bir Gold Edge yok. Şunları geç. Ee, Breakthrough Baller Castro. Crowd Connection Koke. Midfield Shield Rodri. Bir de Kings of Europe Sucic. Bu arada bayağı bir paket açtık şu ana kadar ve yani size şöyle bir göstereyim çıkan kartları. Şu anlık böyle. Tabii ki de devam ediyoruz. Şaşırdığım şey, bekleyin, şu kamerayı sabitleyelim. Evet. Bunda iyi bir şey hissediyorum bu pakette. Galiba Gold Edge var pakette de emin olamadım. Evet, bir Gold Edge bekliyoruz. Sam Kerr. Base kartları geçelim. Ee, şu altını böyle bir şey yaptım. Şuradan böyle e, Cole Palmer Hat-trick Hero. Hat-trick Hero'lar burada. Bir de Kings of Europe Colin Stengs. Şimdi Breakthrough Baller Flamingo. Evet. Crowd Connection Grimaldo, arkasında Gold Edge Gnabry. Gayet iyi bir kart. Crowd Connection'lar burada. Evet, sonraki paketimizde bu paket normal gibi. Bunları geçelim. Breakthrough Baller Bergvall, Crowd Connection Kylian Mbappe, Theo Hernandez Purple Parallel Kings of Europe bayağı iyi. Ve Knockout Master Messi. Bu kart değerli diyebiliyorum. Arkasında da Hat-trick Hero Haaland. Şimdi Hat-trick Hero'lar burada. Knockout Master Messi gayet iyi. Crowd Connection Mbappe, Breakthrough Baller burada. Şimdi pakete geçelim. Tamam. Crowd Connection Xavi Simons. Breakthrough Baller Zague. Oo, bekle. John Terry Topps Heritage Man of the Match Legend. Bu kart değerli bence. Breakthrough Baller Crowd Connection burada. Ve arkadaşlar geri geldim. Şimdi bütün kart çıkan kartları göstereceğim. Şimdi ilk önce Breakthrough Baller'lardan başlayalım. Um, alayım şunu. Um, yani Breakthrough Baller'lar şöyle durdurup bakabilirsiniz isteyenler.
Ya bu seri zaten Match Attax Extra'nın serisi en iyi serilerden biri. Bayağı kazançlı oluyorsunuz. The Harder. Ya bu şey Team of the, Player of the Player of the like Player of the şey işte maç maçın oyuncusu kartları. Şöyle Legendary burada Pirlo, John Terry, Fabian Ruiz, Graham Hansen, Harder, Griezmann, Madsen. Midfield Shield'lar. Bunlar da çok önemli kartlar değil ama böyle yani çıkıyor sürekli, o yüzden. Bazı kartlar mesela Declan, Declan Rice o free kick'inden sonra Declan Rice'ın kartı yükselişe geçti değeri yani. Şöyle göstereyim yine. Burada Purple Parallel Timber. Sonra bir tane daha bir tane Rodri. Tim, bir tane daha Purple Parallel Timber. Rice bir tane daha ve bunların da şimdi Kings of Europe'ları göstereyim. Ben bu Match Attax Extra'ları ilk açtığımda bu Kings of Europe'ların değerli olduğunu düşünüyorum da her paketten neredeyse çıkıyor. Boniface, Tielemans, Scales, Gyökeres, Müller, Emre Can, Vitinha, yine Tielemans, Šeško, Vlahovic şurada. Şunları tutalım. Biraz kartlar kayıyor da. Vlahovic, Lewandowski, Julian Alvarez. Bu Theo Hernandez'in kartı değerli diyebiliyorum. Ee, Salah, Gvardiol, Jorginho, Van de Ven, Purple Parallel Theo Hernandez, Veerman, kalan kartlarda boş. Yani Di Maria var. Crowd Connection'lara bakalım. Crowd Connection, Garnacho, Kane, Edin Dzeko, Andrew Robertson, Son Heung-min, McGinn, Crowd Connection Dani Olmo, Crowd Connection Dembele, Crowd Connection Ped Pedro, ee, Pascal Gross, Oyarzabal, Xavi Sim Simons. Bu Mbappe kartını atladım ama bu değerli bir kart. Crowd Connection Grimaldo, e, Koke, e, Gudmundsson, Orsolini, Rıdvan Yılmaz, Edin Dzeko, Rafael Leao ve Declan Rice. Şimdi shutout kalecilere gelelim. Emiliano Martinez, Mike Maignan, Sommer, De Gea, Vicario ve Alisson. Şimdi Knockout Master'lara gelelim. Bu kartlarda Purple Parallel Buffon çıktı. Normali de var ama bu, bu bayağı değerli diyebiliyorum. Knockout Master Di Maria, Knockout Master Lewandowski, Messi kartı değerli diyebiliyorum. Ee, Neuer, Ancelotti, e, Müller, bir de Knockout Master Van der Sar. Şimdi iki tane Chromic Shield kartı çıktı. Birisi Oyarzabal, birisi de Kobbie Mainoo.
Bir tane Hot Prospect Lamine Yamal çıktı. Bu kart da değerli diye biliyorum. Bu Hero Pack'ten çıkan X Factor Bier ve Williamson çıktı. Bu Defensive Rock'lar zaten çok önemli değil. Ben hızlıca şöyle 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 göstereyim hepsini. İsteyen belki bakar. Ha, burada şey kart karışmış. Böyle bunlar. Ee, Hundred Club'lara gelelim. Zinedine Zidane, Hundred Club Lamine Yamal, yüz bir Club Vinicius Junior ve Lucio. Hat-trick Hero Harry Kane, Marcus Thuram, Erling Haaland, Cole Palmer, Palmer bir de Lookman, bir de Jota. Şimdi bir tane Platinum Pool De Ketelaere çıktı. İki tane Golden Edge. Bir, bir Gnabry bir de Grimaldo çıktı. Ee, Black Edge olarak da son olarak Lewandowski bir de İbrahimovic çıktı. Ya, paket açılımı bu kadardı. Bence daha iyi şeyler çıkabilirdi. Eğer bu videoya iki bin like gelirse bir tane daha paket açarım. Kartlar şöyle. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Yani ufak bir şey yüzünden kesinti oldu. Şu an bütün çıkan kartları şöyle göstereyim. Bu Breakthrough Baller'lar önemli değil. E, Lamine Yamal var. Hundred Club Zidane. Ee, daha doğrusu en sonunda göreceğim. Birkaç kart kaçırdınız. Bir de Platinum Pool Charles de Ketelaere çıktı. Şimdi devam edelim. Zaten üç paket kaldı. Ondan sonra hepsini ayarlayacağız. Kutuyu şöyle koyalım. Ee, telefonu da sabitleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi üç paket var. Bundan başlayalım. Base kartlar. Şimdi e, Prestianni Breakthrough Baller. Breakthrough Baller'lar nerede? Burada. Crowd Connection Edin Dzeko. Crowd Connection'lar burada. Antoine Griezmann Topps Heritage Man of the Match. Ee, Zubimendi Midfield Shield ve Kings of Europe Scales. Hmm. Şimdi bu paketten devam edelim. Purple Parallel gördüm bir tane, o kadar. Şöyle şunları base kartlara geçelim. Breakthrough Baller Samardzic, Crowd Connection Harry Kane, Kings of Europe Tielemans, E, Knockout Master Di Maria. Bir de Victor Boniface King Kings of Europe. Kings of Europe nerede? Burada. Knockout Master'lar burada. Crowd Connection'lar burada. Son paket. Bir Gold Edge, bir Black Edge çıksa iyi olur aslında. Ya Hero Pack'ten zaten ikisi de çıktı ama. Base kartlara geçelim. Şurada Defensive Rock var. Crowd Connection Alejandro Garnacho iyi. Breakthrough Baller Mitchell. Knockout o Master Buffon. Aynısının normal hali, bu Purple Parallel, bu normal hali, bu da Midfield Shield. Paket açılımının sonuna geldik gibi.